Uzak Doğu ülkelerinin arasında oldukça sıra dışı duran bir ülke Güney Kore. Kendi pop kültürüyle, gelenekleri ve ilginç alışkanlıklarıyla bu güzel ülkenin enteresan huyları bulunuyor. Gezginler gittikleri her ülkede bir takım tuhaf şeyler bulurlar. Bu videoda Güney Kore'nin en çok dikkat çekilen özelliklerini sizler için derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara. Güney Kore'de hamile kadınlara devlet tarafından 500 dolarlık bir kredi kartı verilir. Yeni anne olacak bu kadın parasını tıbbi harcamalar ya da bebeği için eşyalara harcayabilir. Kadına verilen küçük bir cihaz sayesinde tüm toplu taşımaları rahatça kullanır. Metrolarda hamile kadınlar için ayrılmış pembe koltuklar ve üzerlerinde bir işaret lambası vardır. Hamile kadının elindeki cihaz bu ışığın yanmasına sebep olur ve diğer yolcular onlara yer verebilir. Ayrıca hamile park yerleri pembe ve geniştir. 2 numara. Tüm otobüs duraklarında otobüslerin geliş saatini gösteren LED ışıklı tabelalar bulunur. Tüm otobüslerde klima bulunur. Şoförler beyaz eldiven ve güneş gözlüğü kullanmak zorundadır. Tüm otobüsler 7/24 çalışır. Fakat toplu taşıma oldukça pahalı. Eğer birkaç kişi seyahat edecekseniz muhtemelen taksiye binseniz daha ucuza gelecektir. 3 numara. Kore süpermarketlerinde hemen hemen her yiyeceği tadabilirsiniz. Test için sınırsız yiyecek mevcuttur. Sıcak günlerde soğuk bir kaçamak olması için sokaklarda dondurulmuş meyveler satılıyor. 4 numara. Güney Koreliler birbirlerine ev hediyesi alırken pratik ve kullanışlı olmasına dikkat ederler. Örneğin birinin yeni evine ziyarete giderken bir paket tuvalet kağıdı almak uygun görülür. Tuvalet kağıdının uzunluğu yaşamın uzunluğunu simgeler. Birçok Kore firması çalışanlarına tıpkı bizim Ramazan paketleri gibi yiyecek içecek paketleri hediye eder. 5 numara. Kore takvimine göre yılbaşında televizyon sunucuları geleneksel kıyafetler giyer. Kore geleneksel kıyafetleri 3 krallık dönemine dek uzanan bir tarihi vardır. Bu dönemde duvar resimlerinde geleneksel kıyafet resimlerine rastlanmıştır. Hanbok adı verilen kıyafetler Kore kültürünü en çok temsil eden kıyafetlerdendir. 6 numara. Her 3 ayda bir büyük kiliseler kendi idaresindeki vatandaşlara ücretsiz diş doktoru ve kuaför randevuları alır. Bunun yanı sıra kiliseler gelen vatandaşlar için birçok çeşitli ücretsiz ürün organize eder. Güney Kore dünyanın en çok ziyaret edilen kiliselerinden birine sahiptir. 7 numara. Liseli öğrenciler neredeyse gece yarısına kadar okula gider. Koreli çocukların hayatı neredeyse okulda geçer. İlkokul çocukları sabah 9'dan akşam 6'ya kadar okuldadır. Ortaokullar ise bazen eve gece 1'de gelir. Fakat bu kadar fazla okula giden çocukların herhangi bir sosyal hayatları olması zor olduğu için çoğu sadece sosyal medyada vakit geçirir.
8 numara. Güney Kore'de artık köpek yenmiyor. Özellikle yeni nesiller hiç köpek eti tatmamıştır. Köpek etini kimi restoranlarda bulabilirsiniz fakat oldukça lüks ve pahalı bir yiyecek olarak. 9 numara. Pek fazla çöp kutusu görmezsiniz. Çünkü herkes çöpünü yanında taşır ve uygun çöp bulana kadar atmaz. Her bir metroda, parkta, alanda temiz ve bakımlı tuvaletler bulunur. 10 numara. Güney Kore hükümeti işkolikliğe karşı bir mücadele başlatmıştır. Ofis çalışanlarının bilgisayarlarını cuma akşamları çalıştırmalarına izin yoktur. Hükümet tüm vatandaşların normal bir hayat sürmesi için daha az çalışma konusunda birçok girişimde bulunuyor.